Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Sherry Melissa Eyerly'den bahsedeceğim. on sekiz yaşındaki Sherry, Oregon Salem'de kuzeniyle beraber bir dairede yaşıyordu. Domino's Pizza'da pizza dağıtımcısı olarak çalışıyordu. İşinde aslında yeniydi. bin dokuz yüz seksen ikinin Haziran ayında işe girmişti. dört Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide ise bağımsızlık günüydü. Özel bir gündü, tatil günü olarak geçiyordu. Bu yüzden işte fırsat bulan insanlar parti yapmayı seviyordu bugün de. Ve Sherry'nin iş arkadaşlarından bir tanesi o gün vardiyası olduğu için bunu devretmek istiyordu. Bu vardiyayı başka bir arkadaşına verecekti. Böylelikle kendisi bir partiye katılacaktı. Sherry vardiya değişimi için onay verdi. Yani kendisi o gün çalışabileceğini söyledi. Bu gerçekten çok kibar bir davranıştı. Çünkü o gün normal günlerden daha yoğun bir gündü. Tatil günü olduğu için, partiler çok olduğu için insanlar çok fazla pizza sipariş ediyordu. Ve Sherry maalesef ki bu nazikliğin hayatına mal olabileceğinin farkında değildi. Akşam saat dokuz civarında pizzacıya bir telefon geldi. Arayan kişi isminin Dumber olduğunu söyledi ve pizza siparişi vermek istiyordu. Ama böyle pizzasının neli olacağı konusunda kararsızdı. Hatta telefonda görüştüğü kişiden tavsiye vesaire istedi. En sonunda bir pizza seçebildi. Adres kısmına geldiğimiz zaman adam çalışana adres verme konusunda pek de istekli değildi. Yani bir şekilde adres vermekten kaçınıyor gibiydi. Şöyle söyledi. Sizin turuncu Volkswagen kullanan bir çalışanınız var. O kişi benim adresimi biliyor. Bana daha öncesinde sipariş getirmişti. Ona verirseniz doğru bir şekilde getirecektir. Bunu yapmasının sebebi de aslında tam olarak evde vesaire olmamasıydı adamın söylediğine göre. Arkadaşlarıyla beraber dışarıda takılıyordu. Yüksek ihtimalle minik bir kutlama yapıyorlardı. Bu yüzden de tam bir adres tarif edemiyordu. Ama oraya daha önce de pizza siparişi verdiği için aynı çalışan tekrar götürebilirdi. Bu konuşmanın ardından siparişi alan çalışan herhangi bir sorun olmayacağını düşündü ve telefonu kapattı. Ama ardından fark etti ki o turuncu Volkswagen'de çalışan o gün orada değildi. Yani vardiyasında değildi. Bu durumda adamın net bir şekilde adresini alması gerekiyordu. Bu yüzden tekrar arama yaptı ama müşteriye ulaşamadı. Yine de adama dönüş yaparken fark etti ki adamın kendisini aramış olduğu numara şehir merkezindeki bir motele aitti. Ve adamın tarif ettiği noktadan da konumunun Brown Island Road yakınındaki Riverhaven Drive tarafında olduğunu düşündü. Siparişi tabii ki o gün Sherry teslim edecekti. Çünkü vardiyada olan kişi Sherry'ydi. İşte arkadaşının ona tarifinden aşağı yukarı kafasında bir yer belirdi. Yüksek ihtimalle bu bahsedilen yol üzerinden geçerse orada toplu bir şekilde birilerini göreceğini düşünüyordu. Oraya giderse teslimatı yapabileceğini düşünüyordu. Sherry'nin iş yerinden çıkmasının üzerinden yaklaşık bir saat kadar bir zaman geçti ama genç kız bir türlü iş yerine geri dönmedi. Bu noktada arkadaşları endişelenmeye başladılar çünkü Sherry'nin gideceği yer normalde on dört dakika uzaklıktaydı.
İşte yarım saat gidiş dönüş olsa, birazcık on dakika kadar da işte bulamamış olsa kırk kırk beş dakikaya kadar dönmüş olması gerekirdi. Ama bir saati geçkin bir süredir dönmemesi arkadaşlarını gerçekten endişelendirdi. Saat akşam on civarında bir tane polis memuru ailesiyle beraber havai fişek gösterisini izlemeden dönüyordu. Bu sırada yolun ortasında kapıları açık, motoru rölantide olan bir araç gördü. Aracın etrafında pizza kutuları vardı ve yakınında herhangi birisi yoktu. Durum gerçekten çok garip görünüyordu. Burada bir olay çıktı belli oluyordu. Bu yüzden polis memuru direkt arkadaşlarına, mesaideki arkadaşlarına durumu bildirdi. Oraya diğer memurların gelmesini beklerken etrafı birazcık daha inceledi ve Domino's şapkasını buldu. Aynı zamanda bir isim kartı buldu. Kartın üzerinde Sherry'nin adı yazıyordu. Ekiplerin de olay yerine gelmesiyle beraber aracın çevresinden arama yapmaya başladılar ama herhangi bir şekilde Sherry'e dair bir iz bulamadılar. Bu sırada kimlik tespiti de yani artık soy isimle beraber tamamen yapılmıştı. Çünkü pizzacıdaki arkadaşları Sherry'nin kayıp olduğunu bildirmişlerdi. Olay yerinde Sherry'nin gerçekten böyle birileri tarafından kaçırılmış olabileceğine dair izler de vardı ve aslında en ürkütücü olan şeylerden biri de buydu. Belki bu olmasaydı hani Sherry kendi başına gitmiş olabilir diye düşünebilirdi polis memurları en azından. Ama böyle bir şansları hiç olmadı çünkü oraya giden yolda, yani Sherry'nin aracının bulunduğu yerin çok yakınında bir bot izi bulundu. Hatta söylenenlere göre bir pizza kutusunun üzerinde de yine bot izi vardı. Aynı zamanda başka bir aracın tekerleğinin izi de bulundu. Yani sanki birisi ya da birileri Sherry'i aracından kaçırmış gibi görünüyordu. Polislerin elinde olan tek şey aslında siparişi veren kişinin telefon numarasıydı. Bu yüzden bu telefon numarasından aramalar yapıp Denver isimli biriyle görüşmek istediler. Ama tahmin edebileceğiniz gibi motel çalışanları böyle birini tanımadıklarını söylediler. E, o akşam kimin aramış olacağına dair de bir tahminleri yoktu. Bu yüzden siparişi verenin kim olduğunu bulunması en azından o dönemin şartları için pek de olası görünmüyordu. Ertesi gün olduğunda pizzacıya bir telefon geldi. Arayan kişi Sherry'i kaçırdığını kabul ediyordu ve Sherry'nin sağ salim bir şekilde geri dönmesi için fidye istiyordu. Yaklaşık elli bin dolar kadar bir tutar istedi. Bu tutar halka açıklanmadı o dönemde bu arada. Ama fidye için arama yapıldığı biliniyordu. Bu ilk aramadan sonra tabii ki insanın beklentisi bu kişinin tekrar araması, bir yer söylemesi, paranın teslimi için işte görüşme yapması. Ama bu şekilde de olmadı. Yani adam tekrar asla iletişime geçmedi. Bu sırada polis memurları başka yollar arıyorlardı. Başka şekilde bu davada ilerleme yapmaya çalışıyorlardı ve araştırma yaptıkça birkaç görgü tanığına ulaştılar.
Bu görgü tanıklarının söylediğine göre Sherry'nin kaybolduğu yol üzerinde o gece garip bir kamyonet fark etmişlerdi. Bu kamyonetin üst ışıkları açıktı, yanıyordu ve böyle kamyonun ön kısmı yoldan dışarıya doğru bakıyordu, arka kısmı yola doğru bakıyordu. Yani sanki yolun kenarına park etmiş ve gitmiş gibiydi ama yan bir şekilde park etmişti. Ayrıca görgü tanıkları bu kamyonetin oldukça eski göründüğünden bahsettiler ama tüm bu ipuçları da davada herhangi bir ilerlemeye sebep olmadı. Yaklaşık bir ay kadar sonrasında bu olaya bir medyum dahil oldu. Bu medyumun adı John Catching'ti. John söylediğine göre Sherry'nin hayaleti tarafından ziyaret edilmişti ve neler olduğunu Sherry kendisine anlatmıştı. Ve öğrendiği kadarıyla artık Sherry hayatta değildi. Yani kaçırılmadan, kayıp olmaktan ziyade hayatına son verilmişti. Söylediğine göre kendisini görmüş olduğu vizyonlarda Sherry'nin yaşadıkları şu şekildeydi. Sherry o gece bahsedilen yola gitmişti ama bir türlü sipariş veren kişiyi bulamıyordu. Tam adresi bulamıyordu. Bu sırada spot ışığı yanan bir kamyon kendisine doğru yanaştı ve yanlış adres verdiğini, sipariş verenin kendisi olduğunu söyledi. Daha sonrasında Sherry araçtan indi, pizzayı alıp adama doğru götürecekti. Ama işte o pizzayı almak için arabaya eğildiği sırada arkasından bu adam hızlıca yaklaşıp Sherry'yi kaçırmıştı. Adam Sherry'yi kendi kamyonetine sürüklemişti ve daha sonrasında işte onu oradan kaçırdıktan sonra Sherry'nin hayatına son vermişti. Medyumun söylediğine göre bu kamyonet aynı zamanda yeşil renkli gibi görünüyordu ve polislere de böyle yeşil renkli bir kamyoneti olan birinin dikkatlerini çekip çekmediğini sordu. Bunu duyunca polislerin açıkçası şüphelendikleri bir isim akıllarına geldi. Bu kişinin adı Darren Wilson'dı. Darren'ı aslında kayınvalidesi ihbar etmişti gibi diyebiliriz. Kayınvalidesi Darren'ın davranışlarını şüpheli bulmuştu. Aynı zamanda onun Sherry'i tanıdığından bahsetmişti. Darren'la ilgili ilgi çekici olan şeylerden bir tanesi ise normalde kamyonu yeşil renkteydi. Limon yeşili diye geçiyor ama daha sonrasında kamyonu kahverengiye boyamıştı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide John Catching memurlarla beraber Darren Wilson'ın evine doğru gitti ve evi gördüğü anda hayret etti. Çünkü söylediğine göre vizyonlarında gördüğü eve çok benziyordu. Eve gittiklerinde tabii ki Daryl'la da konuştular ve o gece için arkadaşlarıyla kamp yaptığını, işte şehre evine neredeyse iki buçuk saatlik uzaklıkta olduğunu söyledi. Aslında söylediği şey doğru görünüyordu ama hikayesinde sekiz saatlik bir açıklık vardı. sekiz saatlik boş bir zamanı oluyordu ve bu süreç içerisinde gidip Sherry'i kaçırıp onun hayatına son vermiş olabilirdi. Bu yüzden de hem polis memurları hem de John hala işte Daryl'a suçlu gözüyle bakıyorlardı. Yine de o an Daryl'ı suçlayabilecekleri ellerinde somut bir kanıt olmadığı için oradan ayrılmak zorunda kaldılar ve O evden ayrılmalarından sadece iki saat kadar sonra polis memurlarına bir bilgi geldi. Daryl kendi evinde kendi hayatına son vermişti. Bu durum açıkçası beni çok üzdü. Çünkü aslında Daryl'ı bu konuya bağlayan çok da bir şey yoktu. Daryl'ın daha öncesinde bir sabıka kaydı yoktu. Sadece madde kullandığı biliniyordu. Ve işte bu araç rengi, kayınvalidesinin Daryl'ın Sherry'i tanıyor olabileceği, tanıdığına dair söylemleri, tüm bunlar Daryl'ı suçlu gösterdiği için ona yanaşmışlardı. Ama Daryl'ın profili, suç geçmişinin olmaması vesaire bu olayla pek de örtüşüyor gibi değildi. Tabii ki yine de polislerin gözündeki tek şüpheli hayatını kaybedince dava yıllar boyunca soğuk bir şekilde kaldı. Yavaş yavaş başka şüphelilere odaklanmaya karar verdi polis memurları. Çünkü belki de Daryl bunu yapmamış olabilirdi ki yapmadı da aslında. Ve Sherry'nin kaybolmasından bir yıl kadar sonrasında gerçekleşen bir olay polis memurlarının dikkatini çekti. on sekiz yaşındaki Catherine Redmond isimli bir kadın üniversite arkadaşlarıyla beraber bir partiye gitmişti ve parti çıkışında ortadan kaybolmuştu. Sherry'nin aracı gibi Catherine'in aracı da yol ortasında motoru rölantide kapıları açıkken bulundu. Sherry'den farklı olarak Catherine'in bedeni bir süre sonrasında bölgedeki nehirlerden birinin içerisinde bulundu ve faili de bu olayda yakalanabildi. Fail William Scott Smith'ti. William yirmi bir yaşındaki bir market çalışanı olan Rebecca Darling isimli bir kızın da aslında hayatına son vermişti ve bundan da sorumluydu. Sherry'nin davası hakkında William'a sorgulamalar yapılsa da herhangi bir şekilde bir ilgisi olduğunu reddetti. O sırada Washington'da kamyon şoförü olarak çalıştığını iddia ediyordu. Bu noktada ona inandılar. Neden bilmiyorum ama bir araştırmacı yıllar sonrasında bunu teyit etmeye çalıştığında aslında William'ın yalan söylediğini fark etti. Yani kamyon şoförü olarak vesaire çalışmamıştı o dönemde. Bunu anlaması da şöyle gerçekleşti. Sherry'nin kaybolduğu gün William Salem'de polis çevirmesine takılmıştı. Yine de William'ın bu olayda birebir suçlanabileceği bir kanıtı yine yoktu. Sadece iki olay arasındaki benzerlik ve William'ın bu yaptıklarını tekrar etmiş olması aslında onu şüpheli bir hale getiriyordu. Diğer işlemiş olduğu suçlardan kaynaklı cezaevine girince onun hücre arkadaşlarıyla memurlar konuşmaya başladılar. Ve bir arkadaşı William'ın pizzacı bir kızdan bahsettiğini anlattı polislere. Hücre arkadaşına pizzacı bir kızın hayatına son verdiğinden bahsetmişti ve polis memurları bunu duyduktan sonra William'la tekrar görüşme yaptılar. Bu görüşmede William'a bir anlaşma teklifi sunuldu. Çünkü başka türlü zaten herhangi bir şekilde suçunu itiraf etmeyecek gibi görünüyordu. Bu şekilde William sonunda Sherry'nin hayatına son verdiğini kabul etti ama söylediğine göre bunu tek başına gerçekleştirmemişti. Domino's'u o gece arayan Roger Nosif isimli bir arkadaşıydı.
Roger'la beraber kamyona binmişlerdi. Roger'la beraber işte Sherry'i kaçırmışlardı. Sherry'i William'ın evine götürmüşlerdi ve nefessiz bırakarak onun hayatına son vermişlerdi. Söylediğine göre bedeni ise Pudin nehrine atmışlardı. William'ın itirafı suç mahallinde bulunan şeylerle örtüşüyordu aslında. Aynı zamanda William halka açıklanmamış olan pizzanın neli olduğu, işte üzerinde neler olduğunu doğru bir şekilde söylemişti. Üstüne üstlük hatırlarsanız bir fidye araması gelmişti ya, bu fidye aramasındaki tutar da medyaya açıklanmamıştı. Ama elli bin dolarlık bir fidye istediğini de William yine kabul etmişti. Yani William'ın söyledikleri tamamen doğruydu. O ve arkadaşı Roger, Sherry'nin hayatına o gece son veren kişilerdi. Roger bu davadan hiç yargılanmadı ve ceza almadı. Çünkü bu itirafın gerçekleşmesinden birkaç yıl öncesinde iki bin üç yılında Roger hayatını kaybetmişti. William'a gelecek olursak William bu davada suçlu bulundu tabii ki ve kendisine ömür boyu hapis cezası verildi. Sherry'nin bedeni ise bugüne dek hala daha bulunamadı. Nehirde birçok arama yapılmış olmasına rağmen kendisine dair bir iz yok. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Gerçekten çok üzüldüm Sherry için. Sadece işini yapmak istemiş, arkadaşına yardımcı olmak istemiş o gece için ve bu tarz korkunç insanların eline düşmüş. Hiçbir amaçları, hiçbir sebepleri yok. Böyle bir şeyin zaten sebebi olamaz biliyorum. Ama hiç tanımadıkları birisi durduk yere sadece böyle bir suç işlediler. Canları sıkıldığı için. En büyük temennim hiç kimsenin yolu böyle korkunç insanlarla kesişmesin. Siz de bu davayla ilgili düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Benim bahsedeceklerim bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce videoya like bırakmayı, hype puanlarınızı benimle paylaşmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. yirmi beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu konuda beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.